Selamlar, merhabalar arkadaşlar. Sayın Bakanımız, Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk dün bir televizyon programına katıldı. Televizyon programında çok önemli açıklamalarda bulundu. Aslında bu son kırk günün en önemli gündemi okullarla ilgili mevzu. Bu ulusal bir konu haline geldi. Sayın Bakanımız da bunu bu şekilde izah etti. Şimdi ben çeşitli notlar aldım programdan. Bu programdan aldığım notları sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Sayın Bakan çocukların ve öğretmenlerin sağlığını çok önemsediklerini, bu konuda bilim kuruluyla bir istişare içerisinde olduklarını söyledi. Eğer bir risk varsa çocukların asla riske atılmayacağı ifade edildi. E, şu an için iki ay sonrasının e, öngörüsünde bulunmanın zor olduğunu, e, asıl hedefin, temel hedefin şartları hazırlayıp okulları açmak olduğu Sayın Bakan tarafından izah edildi. otuz bir Ağustos'a az kala vakalarda artış olursa arkadaşlar okulların açılma konusu tekrar gözden geçirilecek. L G S konusunda bilim kurulu ile görüşüldüğünü ve bu sınavın çok başarılı bir şekilde yapıldığı ifade edildi. Okul ortamının çarşı ve pazardan daha kontrollü bir yer olduğu ifade edildi. Şimdi pandemiye karşı her türlü önlem paketi okullara gönderileceğini ve bu önlem paketine harfiyen uyulması gerektiği ifade edilirken üzerinde çalışılan dört senaryodan bahsetti Sayın Bakan. Bunlardan birisi şudur arkadaşlar. Okullar tamamen açılacak. Hiçbir sıkıntı olmadan tamamen geçen seneki gibi on üç Mart'tan önceki gibi okullarımız çeşitli e, kontroller sağlanarak okullarımız öğrencilere, öğretmenlere açılacak. İkinci ihtimal, okullar kapalı kalacak. Uzaktan eğitimle eğitim öğretim devam edecek. Üçüncü senaryo, belirli günlerde okullar açılacak. Pazartesi, salı bir grup gelecek. Çarşamba günü okullar temizlenecek. Perşembe ve cuma günü de bir grup gelecek. Aynı zamanda uzaktan eğitim, canlı dersler devam edecek arkadaşlar. Biz buna ne diyoruz? Seyreltme programı diyoruz. Burada ders saatleri ve derslerde azalma oluyor. İşte burada ders saatlerinde ve derslerdeki bu azalmadan dolayı buna biz ne diyeceğiz? Seyreltme programı diyeceğiz. Şimdi her ilde aynı sıkıntı yok. Şehir şehir farklı planlama yapılabilir dedi Sayın Bakanımız. Özellikle özel eğitim okullarının tamamen açılması gerektiğini, Bu çocukların evlerinde çok sıkıldığını, zaten üç dört kişilik öğrenci kadrosu olduğunu, bir öğretmenin üç dört öğrenciyi sosyal mesafeyi koruyarak rahatlıkla bir sınıf ortamında bu çocuklarla ilgilenebileceği ifade edildi. kırk dakikalık dersler otuz dakikaya inebilir. Bu da vaka sayısı için önemli. Şimdi niye kırk dakikalık dersler otuz dakikaya inebilir? Böylece öğrencilerin okulda geçirdikleri vakit de azalacak. Böylece evlerine erken gidebilecekler. Şimdi bunlar için bakanımız şunu söylüyor. Hiçbirisi diyor kesinleşmiş şeyler değil. Şu an için diyor hepsi diyor bir senaryodur diyor. Bunlara diyor zamanı geldiği zaman kabine toplantısında diyor yer vereceğiz ve bunu kamuoyuyla paylaşacağız diyor. Teneffüsler sınıf sınıf ayarlanabilir. Öğrencilere yıkanabilir maske verilecek ve öğrenciler okula maske ile gelecek. Ders dinlerken de maskeler çıkarılabilecek. Şimdi okullar açılınca ilk bir hafta uyum haftası olacak arkadaşlar. Bu oyun yoluyla yaş seviyesine göre yapılacak. Çocuklara temassız oyunlar öğretilecek. Okulda faaliyetler kesilmeyecek ama azaltılacak. Ancak yapılan faaliyetler kontrollü bir şekilde yapılacak. Devam devamsızlık konusunda da otuz bir Ağustos'ta iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılı başlayacağı için devam devamsızlık da alınacak arkadaşlar. Tabii ki bunların hepsi şu anda bir senaryo. Bir ay sonrayı, bir buçuk ay sonrayı görmenin şu an için mümkün olmayacağını söylüyor Sayın Bakanımız. Günü geldiği zaman Bakanlar Kurulu ve Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte bu değerlendirmeleri yapıp kamuoyuyla bütün bu bilgileri paylaşacağız diyor arkadaşlar. Evet, kırk gün boyunca bu konuda çeşitli açıklamalar gelecektir. Bu okullar meselesi ulusal bir konu olmuştur arkadaşlar. İnşallah otuz bir Ağustos'a kadar hiçbir sıkıntımız kalmaz. Normal okul hayatlarımıza da biz öğretmenler ve siz öğrenciler olarak devam edebiliriz. Şimdilik bu videoda sizlerle paylaşmak istediklerim bu kadardı. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.